Hepinize selam dostlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere mining'i nasıl daha hızlı bir şekilde bitirebileceğiniz hakkında bazı bilgiler vereceğim. İsterseniz hiç uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle bize lazım olan bazı şeyler var. Bunlar ne? Öncelikle Flask of Breaking. Hızlı kırma iksiri hızlı kırmamıza yarıyor. üç dört tanesi bir V L. Peki bu iksir bizim ne işimize yarayacak? Bu iksir e, madende bazı bloklar oluyor, böyle zor falan kırılıyor, taşlar falan zor kırılıyor. Bunları direkt tek vuruşta kırmanızı sağlıyor. Bu şekilde zaman kaybı olmadan madeni daha hızlı bir şekilde bitirmemizi sağlıyor. Onun dışında ikinci taktik olarak W taktiği yapacağız. Yani mining yaparken W çize çize gideceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle kısacık bir nasıl bir şey olduğundan bahsedeyim. Sonra bunu mining yaparken de göstereceğim. Mining'e giriyorsunuz. Mining'e girdikten sonra ben sizi sol tarafa doğru gidiyor olarak varsayıyorum. Sol tarafa gidiyorsunuz. Ardından dümdüz aşağı doğru inmeye başlıyorsunuz. Tabi o sırada giderken nuggetları ve gemstone'ları da topluyorsunuz, yakınlarınızda olanları. Aşırı böyle ortalara doğru gitmeyin. En aşağı indikten sonra azıcık sağ tarafa böyle on yirmi blok olacak şekilde sağ tarafa doğru kazıyoruz. Ardından yukarı doğru kazmaya başlıyoruz yine dümdüz. Yukarı doğru kazdıktan sonra bu sefer de sağ tarafa gideceğiz birazcık. Ondan sonra tekrardan aşağı doğru ineceğiz. Bu şekilde W çize çize. Aslında S taktiğinin aynısı ama yan şekilde. Bu taktiği yapacağız. Ee, şimdi isterseniz bir de mining'de göstereyim bu anlattıklarımı daha iyi anlamanız için. Evet, Pixel Mines'a geldik. Şimdi madenimize gidelim. Ben level beş gireceğim. Evet, madene girdiğimizde direktman flask ya hızlı kırma iksirimizi basıyoruz. Elimize de Healing Potion alalım. Direkt sol tarafa gidiyoruz. Şunları da ala ala. Ve buradan dümdüz şimdi aşağı doğru kazmaya başlıyoruz.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow.
Evet, şimdi en aşağı geldik. Bu sefer de sağ tarafa doğru birazcık kazıyoruz. Bu kadar yeterli. Şuradaki nuggetları topluyoruz şimdi. Nuggetları toplayarak yukarı doğru çıkacağız.
All my, all my friends, all my friends, all my, all my friends, all my friends, all my, all my friends, all my, Friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends, all my, all my friends, all my friends, all my, all my friends, all my friends, all my, all my friends, all my friends are heathens, take it slow.
Tekrar spawn'a geldik şimdi. Bu sefer de şuradan sağ tarafa doğru kazacağız. Allah, aşağı düştüm. Neyse, buraları da toplayıp sağ tarafa gideceğiz şimdi. Buradan da sağ tarafa gidiyoruz. Sonra buradan diğer aşağı ineceğiz ve mining bitmiş olacak.
The half of the abuse. All my friends, all my, all my friends, all my friends, all my, all my friends, all my friends, all my, all my friends, all my friends, all my, all my friends. Why'd you come? You knew you should have stayed. I tried to warn you just to stay away. And now they're outside ready to bust. It looks like you might be one of us. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet, gördüğünüz üzere mining'i hızlı bir şekilde bitirdik ve sadece bir tane Healing Potion kullandık ve bir tane de Flask of Breaking. Flask of Breaking sayesinde daha az Healing Potion kullanmaya başlıyorsunuz. Çünkü daha hızlı bir şekilde her yeri gezebiliyorsunuz. Hızlıca canavarlardan kaçabiliyorsunuz blokları daha hızlı bir şekilde kırarak. Ve canınız aşırı fazla azalmıyor. W taktiği cidden bayağı işe yarıyor. Her yeri güzelce geziyoruz ve hiçbir şekilde nugget veya gemstone bırakmadık etrafta gördüğünüz üzere. Taktik yani bu şekilde arkadaşlar. Umarım taktik sizin için yararlı olmuştur. Çekmemi istediğiniz bazı videolar varsa yorumlar kısmına yazın, ben de çekeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.